Şuraya da tut.
Ay inanamıyorum. Sen bayağı spor yapıyorsun.
Ama kızlara aşık oluyorum. Sonra onların dudağında öpüşüyorum.
Ay 4 yaşında aşk. Kime aşık oldun en son?
Ayda. Sonra onun dudağında öpüştüm.
Dudağından öptün. Bak diyorum size var. İstiyor, seviyor. Ayda'ya ne dedin? Dudağından öpebilir miyim dedin.
Kabul edermiş.
Ettim.
Onların yaptıkları müzikle coşuyoruz. Ben bile gençleşiyorum yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizlerle beraber olmak, her sene tekrar tekrar burada olmak mükemmel bir keyif. Çok teşekkürler Burak.
Çok teşekkürler. Çok daha istemiyorlar.
Bana müsaade. Bye bye. Bundan böyle bizi mazi say. Sanma ki. Gece çıkmak, dans etmek istermiş kendisi. Gözü yükseklerde ama bir o kadar masum. Ne yaparsın, nereye kadar kaçarsın? Kız ilk gibi ne dese boynu kıldan ince. Şansım varsa ben ona talibim.
Sadece Tarkan starlığıyla değil, adam gibi adam oluşuyla büyüyor, yüceliyor.
Çok teşekkür ederim. Bundan daha güzel de bir ödül olamaz. Sevgi, barış, dostluk. Yani daha ne olabilir ki? Hepiniz adına alıyorum. Bu hepimizin ödülü. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda Berat'ı da takdim etmek istiyorum.